Pek çoğumuz yaşadığımız sağlık sorunlarının neyden kaynaklandığını bilemeyiz. Yediklerimiz, yaşadığımız psikolojik hayat vesaire her şey etki edebilir. Peki böyle sağlık sorunlarıyla karşılaştığımızda alternatif yöntemlerle nasıl kurtulabiliriz? Herkes bunu araştırır ve merak eder. En doğal çözüm yöntemlerini videolarımızda sizler için araştırıyor ve denenip sonucu alınanları paylaşmaya gayret ediyoruz. Çoğu insan mide şişkinliği yaşar. Peki bunun sebepleri ne? Nasıl kurtulabiliriz? Bu videomuzda bunun cevaplarını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız şimdi cevaplarına geçelim. Öncelikle mide şişkinliği neden olur? Bunun cevabına bakalım. Mide şişkinliğinin en önemli nedeni sindirim sistemindeki aşırı katı, sıvı veya gazın ortaya çıkmasıdır. Yiyeceklerle birlikte yutulan hava miktarı şişkinliğe neden olur. Çok hızlı yemek aşırı hava yutulmasına yol açar. Bu hava mide ve bağırsaklarda gaz oluşturacağından şişkinlik nedenidir. Bazı yüksek lifli yiyecekler sindirim sisteminde büyük miktarlarda gaz üretilmesine neden olduğu için mide şişkinliğine neden olur. Başlıca fasulye ve mercimek gibi baklagiller ve bazı tam tahıllar birer gaz kaynağıdır. Gıda alerjileri de şişkinlik nedenidir. Sindirim sisteminin tahammülsüz olduğu yiyecekler yenildiğinde aşırı gaz üretimi dolayısıyla şişkinlik ve diğer semptomlar ortaya çıkar. Hareketsiz yaşam tarzı mide ve bağırsaklarda şişkinlik oluşturur. Şişkinliğin diğer önemli bir sebebi strestir. Stres nedeniyle sindirim sistemindeki organların düzenli olarak çalışmaması şişkinliğe neden olur. Bazen kişilerde mide mikrobu yani Helicobacter pylori'nin olması da hastalarda aşırı gaz, geğirme ve midede şişkinliğe sebep olmaktadır. Mide şişkinliği yaşadığınızda bunun önüne nasıl geçebiliriz? Hangi yiyecekler çok iyi gelir? Buna geçmeden önce mide şişkinliğine karşı alınması gereken bazı önlemler var. Mide şişkinliği yaşamamak için şunlara mümkün olduğunca dikkat edin. Besinleri yavaş ve iyi çiğneyerek tüketin. Yemek sırasında konuşmayın. Bu sayede yemek sırasında yutulan hava azalacak ve midede gaz oluşumu engellenecektir. Stresten uzak durun. Yoğun strese maruz kalan kişiler sıkça mide problemi yaşarlar. Günde 3 ana ve 3 ara öğün olacak şekilde beslenmeye dikkat edin. Gün içerisinde yeteri kadar su tüketmeye özen gösterin. Yüzme, koşu, yürüyüş, pilates, yoga ve benzeri fiziksel aktiviteleri düzenli olarak yapın. Yoğurt, salatalık, nane, zencefil, tarçın, rezene gibi sindirim sağlığına dost besinleri beslenmenize dahil edin. Gereksiz ve bilinçsiz ilaç kullanımından kaçının. Sigara kullanımından mutlaka uzak durun. Az baharatlı ve az yağlı gıdalar tüketin. Çay, kahve, alkol gibi içecekleri fazla tüketmeyin. Özellikle alkolden uzak durun.
Yatmadan önce kesinlikle yemek yemeyin. Dolu bir mideyle yatmak, başta sindirim sağlığı olmak üzere genel sağlık açısından son derece zararlı. Evet, şimdi gelelim mide şişkinliği yaşıyorsak bundan nasıl kurtuluruz? Size çok güzel bir tarif vereceğiz. Defne yaprağı. Birçok alanda kullanılan defne yaprağının insan sağlığına sayısız faydası olduğu gibi kozmetik sektöründe de sıklıkla kullanılır. İnsan sağlığına faydaları bakınız neler. En önemli özelliklerinden birisi içerdiği antioksidanlardır. Bu sayede vücutta biriken toksinlerden arınmasını sağlayarak hastalıklara olan direncini güçlendirir. Enfeksiyonlara karşı korur. Soğuk algınlığı ve buna bağlı olarak çıkan hastalıkların tedavisinde kullanılır. Ateş düşürücü özelliği vardır. Antiseptik ve antiviral özelliğiyle kuru ve toz haline getirilmiş defne yaprakları açık yaraya sürüldüğünde kısa sürede iyileştiği görülmüştür. Uyku verimini ve kalitesini artırır. Hazımsızlığa iyi gelen defne yaprağı mide rahatsızlıklarının önüne geçerek rahatlatır. Düzenli ve miktarı abartılmadan tüketilen defne yaprağı çayı kolesterolü düşürür. Kalp ve damar sağlığını güçlendirir. Mide şişkinliği, gaz oluşumu ve sindirim sistemi rahatsızlıklarına iyi gelerek bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. İdrar söktürücü olmasıyla vücutta iltihap oluşumuna engel olur. Evde yakılarak kullanılan defne yaprakları solunum yollarını rahatlatır, nefes darlığına iyi gelir ve stresi azaltır. Balgam söktürücüdür. Eklem ağrıları, romatizma, migren ağrılarını dindirir. Kadınlarda adet döngülerinin düzenli olmasına yardımcı olur. Böbrek taşlarının oluşumunu engeller. Gargara yapılarak ağız ve diş sağlığı korunabilir. Peki defne yaprağı nasıl kullanmamız gerekir? Çay olarak kullanımı şu şekildedir. 6 adet defne yaprağı, yarım litre kadar su. İlk olarak su kaynatılır. Ardından kaynayan suyun içerisine defne yaprakları eklenir ve 5-10 dakika kadar demlenmesi beklenir. Biraz ılıyan çaya bal ekleyerek içilebilir. Biraz önce saydığımız şeylere faydası olur. En çok da mide şişkinlikleri azaltmada çok önemli bir rolü vardır. Ve mide şişkinliğine iyi gelen diğer 7 bitkiden bahsetmek istiyoruz. Ananas. %85 oranında su içeren ananas, ayrıca içindeki bromelain denilen enzim aracılığıyla protein üretir, hazmı kolaylaştırır ve bazı mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Salatalık. Besin değeri düşük olsa da salatalık doğal bir idrar söktürücü olarak idrar seviyesini artırır ve vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı olur.
Maydanoz. Maydanoz gaz şikayetine iyi gelen bir sebzedir. Siz de şişkinliğe neden olan besinleri pişirirken maydanoz eklerseniz bu etkiden kurtulabilirsiniz. Zencefil. Antienflamatuar özellik gösteren zencefil, mide bulantısı ve şişkinliğe iyi gelir. Antik Yunanlılar sindirime yardımcı olduğu gerekçesiyle yemeklerden sonra zencefil yerdi. En hızlı etkiyi görmeniz için taze tüketmeniz önemli. Rezene. Rezene sindirim sistemindeki kasları yumuşatır ve gazın sıkışıp kalmasını önler. Yemek pişirirken üzerine serpebilir veya çayınıza katarak tüketebilirsiniz. Biberiye. Biberiye gaz şikayetine iyi gelir ve sindirimi kolaylaştırır. Sıcak bir bardak suya limon suyuyla birlikte ekleyebilirsiniz. Ayrıca patates veya etleri pişirirken de tercih edebilirsiniz. Ve nane. Araştırmalar nanenin bağırsakları rahatlattığını göstermektedir. Bir fincan sıcak nane çayı bağırsaklarınıza çok iyi gelecektir. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.